Merhaba, ben Elif Nezi Savcıoğlu. Şimdi size tuz masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Kimi aç, kimi tokmuş. Kiminin sözlerinde nice sırlar gizliymiş, kiminin maksadının yolu izi belliymiş. Bazısı sevgisini mal ile, bazısı her şeyi tatlı söz ile belli edermiş. Çok güzel, çok geniş arazileri olan bir ülke varmış. Bu ülkeyi yöneten, giyinmeyi kuşanmayı seven, gezmeyi tozmayı seven, bir de güzel söz duymaktan hoşlanan kralı varmış. Bu kral artık yaşlandığını düşünüp yerine hangi oğlunun geçeceğine karar vermek için bir gün üç oğlunu da huzuruna çağırmış. Önce büyük oğluna sormuş. Söyle bakalım oğlum demiş, beni ne kadar seviyorsun? Seni uçsuz bucaksız geniş arazilerimiz kadar seviyorum babacığım demiş. Bu kralın çok hoşuna gitmiş. Sonra ikinci oğluna sormuş. Sen söyle bakalım oğlum demiş, beni ne kadar seviyorsun? Seni altınlar, yakutlar, zümrütler kadar seviyorum babacığım demiş. Bu da kralın çok hoşuna gitmiş. Sonra üçüncü oğluna sormuş. Sen söyle bakalım oğlum demiş, beni ne kadar seviyorsun? Seni tuz kadar seviyorum babacığım demiş. Kral yanlış anladığını düşünerek tekrar sormuş. Oğlum demiş, beni ne kadar seviyorsun? Tuz demiş çocuk tekrar. Tuz kadar seviyorum babacığım. Kral çok sinirlenmiş, muhafızlarını çağırıp oğlunu saraydan kovdurmuş. Ne yapsın? Çaresizlik içinde başlamış yürümeye. Yürümüş, yürümüş, başka bir diyara varmış. Karşısına ilk çıkan kulübenin de kapısını tıklatmış. Bir nine açmış kapıyı. Nineciğim demiş, çok açım ve çok yorgunum. Lütfen beni misafirin olarak kabul eder misin? Nine çocuğu içeri almış, onu bir güzel yedirmiş, yatacak yer vermiş. Sabah olup uyandıklarında bir gürültü duymuş çocuk. Kalabalık insanlar bir yere doğru gidiyorlarmış. Nineciğim demiş, ne oluyor bu ses de ne? Nine demiş ki, oğlum bugün bizim çok mutlu bir günümüz. Bugün köy meydanında talih kuşu uçurulacak. Talih kuşu kimin başına konarsa o bizim yeni kralımız olacak. Bugün yeni kralımızı seçiyoruz demiş. Hayatında ilk defa böyle bir şey duyan küçük oğlan, nineciğim demiş, lütfen biz de gidebilir miyiz? Çok merak ettim. Beraberce köy meydanına gitmişler. Herkes toplandıktan sonra saray görevlileri almışlar talih kuşunu, uçurmuşlar gökyüzüne. Talih kuşu bir dönmüş, iki dönmüş, üç dönmüş. Bizim küçük oğlanın başına konmasın mı? Köy halkı itiraz etmiş. Fakirden kral mı olur demişler. Kabul etmiyoruz. Tekrarlansın. Tekrar talih kuşu gökyüzüne uçurulmuş. Talih kuşu bir dönmüş, iki dönmüş, üç dönmüş. Bizim küçük oğlanın başına konmasın mı? Köy halkı itiraz etmiş yine. Tanımadığımız insandan kral mı yapacağız kendimize? Tekrarlansın, kabul etmiyoruz demişler.
Talih kuşu tekrar uçurulmuş gökyüzüne. E bu sefer de uçmuş, uçmuş, uçmuş. Yine bizim küçük oğlanın başına konmuş. E artık çaresizce kabul etmek zorunda kalmış köy halkı. Vardır bir hikmeti demişler. Aslında iyi de etmişler. Çünkü yeni kral ülkesini sevgi, dostluk, barış içinde yönetmiş. Aradan zaman geçmiş, babasına da aslında bir ders vermek istemiş ve kimliğini gizleyerek babasını sarayına davet etmiş. Gezmeyi seven kral durur mu? Toplamış adamlarını, düşmüş yola. Gece gündüz demişler, en sonunda da yeni kralın sarayına gelmişler. Gecenin yorgunluğuyla beraber kral tanımamış oğlunu. O gece dinlenmiş, sabah onlar için hazırlanan sofraya oturmuşlar. Kral başlamış yemeğe ama yemeklerde hiç tuz yok. Böyle biraz sert çıkarak, sizin memleketinizde tuz yok mudur demiş genç krala. Olmaz olur mu efendim demiş. Bizden tuzdan bol ne var? Hatta diğer diyarlara bizden tuz gider. Deyince kral bu sefer, e neden yemeklerinize tuz koymadınız demiş. Çünkü demiş genç kral, biz sizin tuzu sevmediğinizi biliyorduk. Olur mu öyle şey demiş kral. Tuzsuz yemek olur mu? Ben tuzu severim. Bütün yemeklerimde de isterim. Deyince bu sefer genç kral artık dayanamamış. E, o zaman demiş, sizi tuz kadar seviyorum babacığım diyen oğlunuzu neden saraydan kovdunuz? O anda anlamış yaşlı kral onun kendi oğlu olduğunu. Sözlerinde hikmeti de kavramış, oğluna sarılmış ve özür dilemiş. Ve iki ülkede dostluk içerisinde yönetilmeye devam etmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatanın başına, biri bu masalı dinleyenlerin başına, biri de küçük büyük demeden gösterilen sevginin kıymetini bilenlerin başına. Hoşça kalın.